Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir gün Peygamber aleyhissalatu vesselam Mescid-i Nebevi'de ashabı ile birlikte otururken buyurdu ki birazdan içeriye cennetlik bir adam girecek. Yüzünden abdest suları döküldüğü halde ensardan biri çıka geldi. Peygamber aleyhissalatu vesselam ikinci gün aynı şekilde birazdan içeriye cennetlik bir adam gelecek dedi ve ilk gün giren adam yine beliriverdi. Üçüncü gün yine Resulullah aleyhissalatu vesselam birazdan içeriye cennetlik bir adam girecek dedi. Ensardan olan o zat üç gün peş peşe içeriye giriverdi. Abdullah bin Amr radıyallahu teala anhu o adamı takip etti ve merak etti. Bu adamın ameli neydi ve bu adam niçin Allah Resulü tarafından böyle müjdeleniyordu, böyle büyük bir iltifata nail oluyordu. Gitti adama ve dedi ki ey Allah'ın kulu, ben babamla münakaşa ettim, tartıştım. Üç gün eve girmeyeceğime dair yemin ettim. Bu zaman zarfında beni evine misafir eder misin? Ensardan olan o zat kabul etti. Ve üç gün boyunca Abdullah bin Amr o adamı gözetlemeye başladı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın onu niye cennetle müjdelediğini merak ediyordu. Hangi ameldi? Ama bir baktı ki ne fazladan kalkıyor bir ibadet yapıyor, ne gece teheccüde kalkıyor, ne de gündüzleri oruçla geçiriyor. Üç gün böyle gelip geçti. Abdullah bin Amr gitti o zata ve dedi ki ben babamla tartışmamıştım ama üç gün boyunca sen mescitten içeriye girdiğinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam birazdan içeriye cennetlik bir adam girecek dedi. Ben de merak ettim nedir bunun sebebi diye, ama geldim baktım ki fazladan bir amelin yok. Gördüğüm şeyler bizim yaptığımız ameller. Hatta belki biz bazı amellerde senden daha fazlasını bile yapıyoruz. Ayrılmak için döndüğümde arkamdan seslenerek bana dedi ki evet, benim amelim gördüğünden başkası değildir. Fakat ben Müslümanlardan hiç kimseye kin tutmam ve Allahu Teala'nın verdiği lütuftan dolayı hiç kimseye haset etmem. Abdullah bin Amr dedi ki işte seni o dereceye ulaştıran bu halindir. Evet kardeşlerim, görüyoruz ya cennetlik amel yapmak aslında çok da zor değil. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki tokalaşın ki, yani musafaha yapın ki aranızdaki kin gitsin, hediyeleşin ki aranızdaki sevgi artsın ve aranızdaki düşmanlık yok olup gitsin. Bizler de birbirimizi eksikleriyle, hatalarıyla kabul edersek, kendimizi kusurlu görürsek Allah'ın inayetiyle kimsenin kusurunu göremeyiz. Kimseye karşı kalbimizde bir kin kalmaz. Allahu Teala bu amellerle bezenebilmeyi, bu amellerle süslenebilmeyi ve cennete girip cemalullah'la şerefiyab olmayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.